Selamlar arkadaşlar. Bugün hava böyle. Biraz yağmur yağdı, biraz bulutlu, biraz sıcak. yirmi üç derece dışarısı şu an. Saat beşe on var Londra saati. Ben normalde beş gibi diğer koleksiyonuma gidiyorum arkadaşlar. Ama bugün saat dörtte şu aynadan bakınca orada görünüyor arkadaşlar kapıda. Oradan yükümü alırken kullandığım çift katlı dorsenin sol yolcu tarafının arka tarafı, en arkadaki axle, akstaki arkadaşlar lastiğin birinin patlamış olduğunu fark ettim. Evet. Aracım bu. Çift katlı dorsemiz var arkadaşlar. Bir tane çivi batmış arkadaşlar lastiğe. Onu gördüm demin. Hatta üstte görünüyor. Evet. Bakın şöyle vurduğunuz zaman yani içe giriyor. Ne yazık ki şurada artık burada mı oldu, yolda mı oldu? O, inanın onu da fark etmedim. Çünkü bunlarda böyle şeyleri pat, e, hani böyle fark etmeniz biraz çok zor arkadaşlar. Yani böyle patlamış olsa veya gümlese kaba terimle bir sesten falan fark edersiniz ama hava kaçtığı için hava kaçtığı için arkadaşlar yavaş yavaş, bir de dönerken falan sürtünmeler, bakın janttan bile çıkarmış yani. Çok kolay. Yani bu işin de cilvelerinden biri. Ramon! Ramon! How you doing?
How are you?
I've got a flat tire. Yeah. Say hello to my followers on YouTube. <laughs>
Oh, are they coming?
Yeah, I've already informed Nick.
Okay.
And uh, this lady from Continental, she phoned me up. She said it's gonna be like between sixty and ninety minutes. So I'm gonna be here. You know my...
Have you load? You haven't loaded already?
No, I've done this one. I've got, you know, a cage and a pallet. But Fala is gonna be delayed a bit.
Gonna be waiting.
Yeah. You can literally, it came off the rim, look. It's, it's left the rim.
You left the rim.
Yeah, yeah, yeah. I mean, it's, you push it and it goes. <laughs> Yeah.
Evet arkadaşlar, işte demin de diyordum, bu işin cilvesi bunlar. Böyle şeyler oluyor. Herkesin başına gelecektir arkadaşlar. Allah daha kötüsünden korusun. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Burada şimdi lastikçileri bekliyorum. altmış ile doksan dakika arası buraya gelmeleri sürecek. En azından diğer e, saat beş ile altı arasında alacağım yük. Orası saat ona kadar açıkmış arkadaşlar. Orada tanıdığım birkaç kişi var. Onlar orada saat ona kadar çalışıyormuş. Yani yükümü yine alabileceğim. Tırıma biniyorum şimdi arkadaşlar ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.